Ali Koç istifa!
Fenerbahçe Spor Kulübü tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. Türkiye'nin en güçlü ailelerinden birinin üyesi olan Ali Koç, başkanlık koltuğuna oturduğunda beklenti büyüktü. Hem kurumsal kimliği güçlenecek hem de takım Avrupa'da ülkenin makus talihini yenecekti. Ancak üst üste gelen başarısızlıklar hep bir dış faktöre bağlandı. Gerçekten de Koç'un ilk yıllarında kulüp 3 Temmuz depremi sonrası toparlanmaya çalışıyordu. Ama yıllar geçtikçe başarı gelmedi ve bahaneler tükendi. Ekonomik engeller kalkınca Aziz Yıldırım etkisi de silinince başarısızlık net bir şekilde yönetim kaynaklıydı. Camia doğrudan Futbol Federasyonu'nu, dolaylı olarak da siyaset kurumunu hedef aldı. Bazı kongre üyeleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Fenerbahçe'ye operasyon yaptığını iddia etti. Ali Koç ise bu söylemlerde aydınlık Türkiye'nin temsilcisi olarak sunuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm bu suçlamalar karşısında sessizliğini korudu. Tuttuğu takımın yara almasını istemedi. Randevu taleplerini geri çevirmedi. Fenerbahçe'nin hiçbir isteğine olumsuz yanıt vermedi. Ama bugün hala başarısızlıkları siyaset kurumuna yükleyen geniş bir kesim var. Peki Fenerbahçe gerçekten siyasetin kurbanı mı? Bu sorunun cevabı tarihin kendisinde saklı. Ve şimdi o tarihe uzanıyoruz. Fenerbahçe kurulduğu ilk günden itibaren siyasetin ilgisini üzerine çekti. Özellikle İttihat ve Terakki yönetimi döneminde Talat Paşa İstanbul'un en güçlü kulübünün başkanı olmak istedi. Kulüp buna direndi ve bu direnç ağır sonuçlar doğurdu. Altın Ordu adında bir takım kuruldu. Fenerbahçe'nin yıldızları Otomobil Nuri, Baron Feyzi, Refik Osman ve Bekir transfer edildi. Reddedenler askere alındı. Kulüp neredeyse yok oluyordu. 1916'da göreve gelen Doktor Nazım Bey takımı bir arada tutmayı başardı. Fenerbahçeli yöneticiler Türk çocuklarından yeni bir takım kurdu. O çocuklardan biri Zeki Sporel'di ve o çocuk bir gün General Harrington kupasını İngilizlere rağmen İstanbul halkına armağan edecekti. Fenerbahçe bu kez tek parti rejimiyle karşı karşıyaydı.
Zeki Sporel hem İstiklal Madalyası sahibiydi hem de meclis üyesi. 1946'da asker kaçağı olduğu iddia edilerek milletvekilliği düşürüldü. Futbola küstü. Adnan Menderes onu tekrar futbola kazandırdı. Takımı daha önce kurtaran Doktor Nazım Bey 1926'da Atatürk'e suikast iddiasıyla idam edildi. Fenerbahçe artık vebalı gibi görülüyordu. Spor Bakanlığı başındaki Halit Bayraktar kulübü kıskaca aldı. Asıl etkili isim dönemin Dışişleri Bakanı Şükrü Saraçoğlu'ydu. Kulüp adeta teslim alındı, futbolcular CHP üyesi yapıldı, takım Ankara'ya biat etti, Fenerbahçe CHP'ye teslim oldu, takım 15 yıl boyunca Saraçoğlu'nun arka bahçesi haline geldi. 1950'de çok partili hayata geçildi. Fenerbahçe yeniden bağımsızlık yoluna girdi. Osman Kavrakoğlu ve Zeki Sporel gibi isimler kulübü arındırdı. 1960'ta 27 Mayıs darbesi gerçekleşti. Yassıada mahkemelerinde Başbakan Adnan Menderes ve Cumhurbaşkanı Celal Bayar yargılandı. Sanıklar arasında Fenerbahçe'nin eski başkanı Osman Kavrakoğlu da vardı. Bu açık bir mesajdı. Tüm bu tarihsel örnekler gösteriyor ki Fenerbahçe geçmişte İttihatçılardan, tek parti rejiminden ve darbeci cuntalardan çok çekti. Bugün bazı kongre üyeleri ve medya mensupları Fenerbahçeli olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Fenerbahçe'ye karşı olmakla suçluyor. Oysa Erdoğan bugüne kadar ne Aziz Yıldırım'a ne de Ali Koç'a müdahale etti. Hiçbir yönetime kendi adamını yerleştirmedi. Sadece 2018'de 3 Temmuz sonrası şu sözleri söyledi. Tecrübe çok önemlidir. Temennim odur ki Fenerbahçe daha diri, daha güçlü ve tecrübeli bir yönetimle yoluna devam eder. Sözleri yalnızca bu kadar. Bugün gelinen noktada milyonlarca Fenerbahçeli'nin Aziz Yıldırım ismini yeniden istemesi bir özlem değil, bir gerçekliktir. Bu dosya Fenerbahçe'nin sadece sportif değil, siyasi mücadelesinin de tarihidir. Fenerbahçe'nin yaşadığı her kriz bir spor kulübünün değil, bir milletin aynasıdır.